Bak.
Nerede be?
Kardeş damda işte evin.
Burada.
Oradan görmem ha. Bakarım. Silahım yok, onu vurayım ha.
Shield'ı kırık. Kardeş bende paket loss var ha.
Burada önümdedir adam.
Shield'a basarım basmaz.
Burada adam var. Geldi.
Shield kırık.
Ah be ah ah. Armorunu kırdım ama.
Onda shield'ı kırık.
İşaretlediğimin de.
Kardeş bu ne ya? Bu ne, takılır herkes. Kardeş bu ne ya?
Bende bir şey yok.
Scavenger olan yere gitseydik kanka.
Scavenger yaparım. Sniper buldum ya.
You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment.
Gene buldun silahını bakarım da.
Ya.
Sizde değil inşallah bu sesler. Helikopter.
Sinir oluyorum.
Aga %30 ne demek ya?
Da armor gerek burada. Siz basabilirdiniz ha aynen.
Ben bastım.
Kardeş. Saldım ben dışarıya.
Ağzıma şey patladı.
Bir kişi düştü.
Hasan bekle ya. Şarjör. Bomba! Aman aman gebereyim. Cana bak, cana bak benim.
Takıla takıla oynadığımız için.
Bizi bilmezler ona göre.
Düştü.
Ben görmem orayı.
Evdeki penceredeki düştü. Gider kaldırsın kendini.
Gelirim seninle ama dur bakayım ne olacak. Stun'ım var.
Kaldırdı kendini.
Stunlanmadı, stunlanmadı bu.
Yukarıdaki standdan
Birlikte, birlikte.
Stunlandı. Stunlanmadı. Atlamış olabilir, dikkat et. Armor basarım.
Zırhı kırık.
Ne oldu lan? He? Ne oldu? Yavaş yavaş yavaş. Arkasındadır evin, girmedi eve. Şimdi girdi eve. Burada. Vurdum bir. Tam önünüzde. Silahlıdır ha.
Burada da çok güzel. Düştü havadaki.
Hiç önemli değil.
Havada mıydı?
Sniper bakar buradan.
Düştü. Bitirdin mi? Okay.
Bitirdim.
Bu kaç metredir? Aa, 49 metre.
Düşürdün onu.
Onu vuruyorum, hazırsınız. Vurdum. Diğeri nerede?
Burada da.
İşaret.
Ne yapacaksın sen onu ya? Oha, bombadan ölmedin.
Hop, kesler beni şey.
Info ver. Yukarıda. Ha, görmem onu ben.
Nasıl kafaya yedi ve düşmedi? Öldüler.
Level 3 elmi. Vururum yukarı.
Yakında bir adam var.
Kaldır Hasan. Keşke.
Vururum vururum ölmez ya. Bombayı atan benim.
Gider. Double kill.
Wipe. Wipe wipe.
Direkt yanımda.
İşaretledim mi canım?
Düştü.
Kaldırıyorum.
Kill confirm.
Öldü o. Gelemedi.
Bunlar öldü, bunlar öldü.
Yanımızda evde bir grup var.
Zon nerede? Onlara gitmek zorundayız şimdi. Ha siktir. Vurdum kendini, düşmedi. Armor gerek. Bayağı vurdum gene. Solundan vurulurum. Cem'in solundan.
Düşürdüm. Bir sürü adam atar bana.
Armor basarım.
Düşürdüm birini. Koş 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 koş.
Daldım aralarında ben.
Vur beni vur. No!